Okan Hoca'nın genç oyuncularla ilgili açıklamaları vardı ve aynı zamanda da Icardi'ye dedi lige yetiştirmek istiyoruz dedi. Icardi ile ilgili de konuştu. Tabii Mauro Icardi Galatasaray için çok önem arz eden bir noktada. Hem şu ana kadarki performansı hem bundan sonraki beklentiler açısından. Ama herhalde hocanın açıklamalarına baktığımızda belki bir maç kaçıracak gibi ama sanki lige yetişecek bir görüntüsü var Icardi'nin.
Yani ilk sakatlandığı günde zaten öngörülen süre buydu. İstanbulspor maçına yetişmesi zor. Belki bir maç, belki iki maç ama insanların tabii merak ettiği nokta Fenerbahçe maçına yetişir mi? Yani çünkü Fenerbahçe direkt şampiyonluktaki rakiplerinizden bir tanesi. Fenerbahçe maçına yetişir ifadesi kullanılıyordu. Yani ilk ben yaptığım temaslarda ve aldığım istihbaratlarda böyle söylenmişti. Şimdi Icardi ile alakalı tabii sürecin, tedavi sürecinin hani burada kulübün kontrolünde ya da Galatasaray sağlık heyetinin gözetiminde gerçekleşmemiş olması insanları tabii biraz endişelendiriyor. Açık söyleyelim. Yani acaba Icardi kendisine nasıl bakıyor? Sonuçta Arjantin'de. Ama hani bu noktada şöyle en azından yüreklere su serpecek, rahatlatacak en azından güzel bir şey paylaşabiliriz. O da şudur. Yani Icardi günlük olarak kulüpteki yetkilileri bilgilendiriyor. Tedavi süreci hakkında bilgi veriyor. Ama sonuçta doktorlar burada o süreci yönetmiyorlar. Nasıl döneceğini bilmiyoruz ama ben kendi kişisel şeyimi söyleyeyim, fikrimi söyleyeyim. Ben bu konuda çok karamsar değilim. Icardi'nin güçlü fizik yapısına sahip olduğunu düşünüyorum. Sakatlığının bir şanssızlık, bir talihsizlik olduğunu söyleyelim. Tamamen hani bir Icardi kötü niyetli olsa Galatasaray'da işte hazırlıklara belirtilen tarihten erken gelmez. Bir, iki, antrenmanlarda da takımın en çalışkan ismi olmazdı. Yani Florya ayağında işte 12 gün izin verildi. O 12 günlük iznin ardından Florya'daki çalışmaların yıldızıydı. Hatta bu yönde ben haber de yaptım. Şimdi bu kadar formda, bu kadar istekli bir Icardi tamamen antrenmanda şanssız bir sakatlık yaşıyor. Yani o da işte Kerem'e yaptığı asistin benzerini <clears throat> bu Başakşehir maçında yaptığı asistin bir benzerini yine orta yapmaya çalışıyor. Yani o şekilde sadece pas değil orta yapmaya çalışıyor topuk pasıyla. Orada sakatlanıyor. Yani dolayısıyla olabilecek bir şey. Yani antrenman sırasında sakatlanıyorsunuz sonuçta. Bu süreci, tedavi sürecini işte ülkesinde geçirmek istedi. Galatasaray teknik heyeti Okan Hoca da buna saygı duydu. Okan Hoca'nın böyle bir iletişim yolu var. Yani iletişim metodu var. Şimdi başka bir teknik direktör
Ama sonuç aldı şu ana kadar bu noktada.
ya bunun karşılığını da aldı. Icardi de böyle bir oyuncu. Şimdi farklı Lider profilleri vardır. Kimisi daha otoriter olabilir, kimisi daha demokratik olabilir, daha bu konuda iletişime açık olabilir. Şimdi Okan Hoca ikinci noktada bulunuyor. Burada oyuncusuyla iletişim kurabiliyor. Her oyuncusuna aynı yakınlığı gösteriyor. Bu sadece Icardi'ye has, ona bir ayrıcalık, bir imtiyaz tanınmıyor. Sonuçta oyuncunun mutlu olması lazım. Yani bunları bağlayamazsınız. Eğer oyuncu işte bir takım kurallarla, işte ne bileyim yasaklarla yönetmeye çalışırsanız <clears throat> sonuçları da çok olumlu olmuyor. Icardi'nin de ben karşısında kendisine gösterilen bu yakın ilişkinin karşılığını olumlu şekilde verdiği düşüncesindeyim. Yani bunu çok suistimal ettiğini düşünmüyorum. Neticede Antalya kampına katılmadı. Antalya kampı 16 Aralık'ta bitiyor. Ondan sonraki bir 4-5 gün daha ben geleceğini sanmıyorum. Yani 20'sinde falan gelir diye tahmin ediyorum.
20'si gibi yani kupa maçına birkaç gün kala gibi bir süreden bahsediyoruz değil mi?
20'si gibi gelir. İlk maç zaten hedef maç değil. Hedef maç yani ilk lig maçına yetiştirilmesi gibi bir şey yoktu, bir planlama yoktu. Icardi sorumluluğun herhalde farkındadır. Yani sonuçta özel hayatı çok çalkantılı, sürekli tartışılıyor ama neticede
Ama yönetebildiğini gördük bunu bence.
saha içerisindeki
Aynen öyle.
performansının biz hangi seviyede olduğunu gördük. Galatasaray için ne kadar değerli olduğunu gördük. Icardi de aidiyet duygusunun üst düzeyde olduğunu en basitinden Galatasaray'ın kazandığı bir maçtan sonra işte tribünlere üçlü çektirmesi, Okan Hoca'nın işte oğlunu işte götürüp yine tribünlere üçlü çektirmesi, bunlar güzel hareketler. Yani bunu Icardi hocasının gözüne girmek için yapmıyordur sonuçta. Böyle bir şeye ihtiyacı yok. Bugün Arjantin milli takımına bile baktığımızda neden Icardi yok diyebiliyoruz. Bu kadar kaliteli bir oyuncudan bahsediyoruz. Farklı nedenlerle yok. Orası tartışılır. Ama netice itibariyle Galatasaray'ın bir numaralı gündemidir Icardi. Sakatlıklar daha doğrusu bu arada Galatasaray'ın esas konusu oldu. Okan Hoca'nın açıklamalarından anladığımız üzere sakatlıklar böyle çok endişelendirecek boyutta değil. Hepsi Ross dışındaki, Ross'un zaten ciddi bir operasyon geçirdi. Ama onun dışındaki sakatlıkların ciddi boyutta olmaması Galatasaray için önemli. Sonuçta Galatasaray'ın hazırlık maçlarında sergilediği görüntü çok parlak bir görüntü değil, kabul edelim. Ama bunun sebebi Galatasaray'daki eksiklerin takımın omurgasını oluşturan Takımı direkt etkileyebilecek ve yerine oynayan oyuncularla ciddi farkların olduğu, yani giren çıkanın aynı seviyede bırakın hani uçurum olması. Bundan kaynaklanan bir hazırlık maçlarında istenen görüntü sergilenemedi. Ama Icardi konusunda da Icardi'yi sürecini Galatasaray'ın kontrolünde olduğunu kabul edelim. Yani bu kendi başına buyruk hareket eden bir oyuncu profili yok. Oyuncu tedavi sürecini ülkesinde geçiriyor. Ha, kendisine nasıl bakıyor onu bilmiyoruz. Ben profesyonel yaşadığını düşünüyorum. Yani en azından fotoğraflara bakarak bir önyargılı yaklaşmanın doğru olmadığı kanaatindeyim.
Burak Hocam, Carlo Ancelotti'nin bir sözü vardı. Bana hep Real Madrid'e nasıl idman yaptırdığımı soruyorlar. Ben yaptırmıyorum, yardımcılarım yaptırıyor. Ben oyuncuların daha çok başka noktalarıyla ilgileniyorum. Yıldız oyuncuları yönetiyorum demişti. <clears throat> Şu ana kadar Okan Hoca'nın da sanki bu anlamda çok iyi bir sınav verdiğini söyleyebiliriz değil mi?
Ya tabii şimdi
Bir teknik adam gözüyle.
Ancelotti bu arada çok muazzam bir teknik adam. Çok da önemli. Ben bu sözü bilmiyordum. Çok net söylemiş. Yani bazen sadece şimdi bazı teknik direktörler kendi antrenmana girerler ama üst düzey bu tip teknik direktörler her zaman yardımcıları biliyorsun antrenmanları yaptırır ve çünkü şöyle bir şey var. Siz o kadar detayına inerseniz antrenman programı, antrenman o bu asli noktaları kaçırırsınız. Çünkü yani ben de birçok işte Premier Lig'den teknik adamla webinarlarda, toplantılarda onlardan birkaç şey öğrenme şansı yakaladım. Hepsinin ortak noktası işte Potter'la, Brendan Rodgers'la, Southgate'le bu üçüyle webinar yaptık. Hepsinin söylediği man management, adam yönetimi, psikoloji, emotional Q, duygusal zeka. Yani işin taktik boyutu falan onlar bir şekilde çözülür diyorlar. Bu işlere yöneldiğinizde olayı çözersiniz diyorlar. Ülkemizde de böyle bence. Tabii ki taktiği ayrı bir tarafa itmiyorum. Çok önemli. İşte Fas'ın başarısı tamamen taktiksel sadakatten geçiyor. Dünya Kupası yeri gelince konuşuruz ama sizin sorunuza gelince de Okan Buruk zaten pozitif bir insan. Hemen hemen herkesin, taraflı tarafsız herkesin futbolcuyken de sevdiği, teknik adamken de sevdiği bir figür. Ben böyle görüyorum. O zaten hani insanları yönetebildiğini, bir sempati oluşturabildiğini gösteriyor. Bunda içeride oyuncularla da çok yakından sürekli, ben tabii antrenman izlemiyorum, antrenman takip etmiyorum normal olarak ama sosyal medyada gördüğümüz kadarıyla sürekli antrenmanlarda oyuncularla birebir ilgilenmesi, yanlarında olması, 5'e 2'ye girmesi. Yani normal teknik direktör kolay kolay girmez 5'e 2'ye. Ha ne kadar, ya işte herkes girmez ama hani ne kadar doğru ne kadar yanlış o tartışılır ama bunu yapıyor olması oyunculara çok böyle üstten bir perdeden değil de daha çok onlara arkadaşça yaklaştığını gösteriyor.
Guardiola giriyor.
Nihayetinde Ömer Saraç sonucu göreceğiz. Lig dönüşünü göreceğiz. Icardi'nin dönüşünü göreceğiz. Icardi profesyonel mi davranmış yoksa çok ne diyelim kendisine düzgün bakmamış mı veya burada mı olması gerekiyormuş, oraya mı gönderilmesi gerekiyormuş hep birlikte göreceğiz.
Şey vardı ya hocam, Fernando giderdi 15 günlük tatile.
10 kilo alıp gelir diye <laughs> bir Fernando şeyi yaşamayız yani. Ben çünkü genelde Fernando'da ben çok iyi hatırlıyorum yani.
Yok, bence de yaşamayız. Ama müthiş golcüydü o da.
Zaten iri cüsseli yani zaten bir fiziksel yapısı vardı. Ama genelde o aralarda bir Brezilya yaptı mı bir 10 kilo alıp böyle gelirdi.
Mesela aynısı Antalyaspor'da Fernando'da var. Çok iyi oyuncu, hatta muhteşem oyuncu. Ama sezon başı 7-8 kilo belki fazlalık da geldi diyebiliriz ama toparladı. Şimdi mesela Napoli maçında baktım biraz daha almış gibi geldi bana. Ya da hani oyuncuya bakınca öyle bir izlenim oluşuyor da olabilir, bilmiyorum yani.
Ama ben şöyle söyleyeyim.